Bu da ne lan böyle? Lan? Lan bu ne? Hemen kalp masajı yapmalıyım. Nam Nam, iyi misin? Nam Nam, kalk Nam Nam. Şimdi gel, plan kuracağız. Şimdi kim yaptı bunu sana? Tamam, anladım Nam Nam. Şimdi onu dövme planı yapacağız, tamam. Tamam Nam Nam. İşte böyle döveceğiz. Gel Nam Nam, oraya gidelim. Nam Nam, burada da bulamadık. Hadi gidiyoruz. Nam Nam, o mu? Tamam Nam Nam, anladım. Hadi gel şunu döverim. Nam Nam, döv onu. Nam Nam. Nam Nam, gel şunu sürükleyelim. Böyle olur, bir şey olmaz. Böyle olur, bir şey olmaz. Neyse kanka Nam Nam, ben tuvaletimi yapıp geliyorum. Oh, rahatladım ya. Aa, kankam da bu gerizekalıyı görmüş. Neyse şimdi kankam nerede? Neyse, o da sıçmaya gitmiştir. Ah, lan. Lan o zaman buradaki kim oldu? Nam Nam, hadi git saldır şuna.